Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 22 Haziran günlerden pazar ve anlatılanlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Diğer videolarımızda da olduğu gibi finansal piyasaları ve kripto paraları konuşacağız kıymetli dostlarım. Evet, şöyle bir piyasaya bakalım. Piyasa ölmüş, ağlayan yok. Bitcoin ne yazık ki 100 bin doların altına düştü sevgili dostlar. Son bir gün %3.86, son bir hafta %5.71 ve son bir ayda %8.68 değer kaybetti Bitcoin. Her zaman geçerli olan bir kural vardı arkadaşlar. Mayıs'ta sat, piyasadan çık. Aynen onu yaşıyormuşuz yani. Yok bu sefer farklı olacak, yaz rallisi gelecek, şöyle olacak, böyle olacak gibi piyasadan böyle güzel veriler gelmesine rağmen tarih tekerrürden ibaret. Tarih tekerrür gene etti. Mayıs'ta satıp çıkmayanlar ne yazık ki %8.72 zarar ettiler Bitcoin'de. Ethereum'da %14.60 zarar ettiler. Ethereum fiyatı %9.26 değer kaybedip 2199 dolarlara düştü. Ripple %7, BNB %3.90, Solana %7 ve diğerleri. Ayakta kalanlara bakalım arkadaşlar. Şöyle hiçbir şey yok ayakta kalan. En tepede işte Pax Gold'u görüyoruz, altını görüyoruz. 1.66 yükselmiş. Leo'da ve Form'da hafif yeşillikler olsa da hani ayakta kalmışlar sadece. En azından eğilmişler, bükülmüşler, sallanmışlar ama yıkılmamış gibi görünüyorlar. En çok kaybeden ilk 100 proje içerisinde Aptos'u görüyoruz. INJ'yi, SEI'yi, Ondo'yu, Celestia'yı görüyoruz sevgili dostlar. SEI birkaç gündür hep böyle en çok yükselenlerdi. İyiydi, güzeldi. Bir günde bütün verdiklerinin yarısını aldı, geri aldı sevgili dostlar. Ne oluyor ya? Piyasalarda ne oluyor arkadaşlar? Niye böyle olduk? Jeopolitik gerilim. Piyasalarda jeopolitik gerilim tavanın da tavanını yapmış durumda. Amerika Birleşik Devleti İran'ın Fordow, Natanz ve İsfahan'daki 3 nükleer tesisine saldırı düzenledi arkadaşlar. Bu nükleer tesisi yok etti diyebiliriz. Neyse ki bunu yok etmeden önce herhalde İran'a haber vermiş olacak ki nasıl olduysa bu nükleer tesisler boşaltılmış. İçerisindeki nükleer kaynaklar, uranyumlar, işte şunlar bunlar patlarsa ayvayı yiyeceğimiz büyük bir çevresel felaket olacak. Türkiye'nin ve dünyanın ağır yaralar alacağı o nükleer kısım boşaltılmış. Amerika gelip oradaki inşaatı, boş binaları bombaladı ve yok ettiğini görüyoruz arkadaşlar.
O boş binaları, tesisi, yani sonuçta boş bina deyip küçümsemiyorum. Kocaman bir yapı var orada. Her şey hazır. Makineler falan her şey hazır. Burayı bombalıyor ve bombaladıktan sonra Trump diyor ki uçaklarımız güvenle geriye döndüler. Hiçbir Amerikan vatandaşının, Amerikan ordu mensubunun burnu dahi kanamadı. Şimdi ne yapacağız? Şimdi barış zamanı diyor utanmadan bir de. Gidiyorsun adamların ülkesinde adamları bombalıyorsun ve ardından da diyorsun ki hadi barışalım. Yani enteresan bakınca diyorsun ki ey Amerika, İran sana ne yaptı diyorsun şimdi. Ben İran'ı çok seven, İran'ın yanında olan, canım ciğerim İran diyen bir adam değilim arkadaşlar. Ama ortada da bir gerçek var. İran işte nükleer bomba yapabilirmiş. İsrail'de yaptığı, İsrail'de var. Yapabilirmiş diye İran'ı bombalıyor arkadaşlar. İran'ı eğer yaparsa komşularına saldırabilirmiş, etrafa saldırabilirmiş. İsrail komşularına saldırıyor zaten. Lübnan'a habire saldırıyor, Gazze'ye habire saldırıyor zaten. Hani yapabilme ihtimaline karşılık bu savaşı yaparken yapana ne yazık ki hiçbir şey olmuyor. Dünya böyle arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Güçlü olan güçsüz olanı eziyor. Bunda yapacak, şu an için yapılacak tek şey güçlü olmak. İran'dan da, Amerika'dan da, İsrail'den de daha güçlü olmak zorundayız arkadaşlar. Bunun için ben kendi namıma sürekli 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 uğraşıyorum. İnşallah sizler de uğraşıyorsunuz. Başka yolu yok. Sen komşularına saldırabilirsin diye biz seni potansiyel olarak suçlu olarak görüyoruz deyip adama saldırıp adamı vuruyorsun. Geçen hafta dedin ki Tahran'ı boşaltın, başkenti falan bombaladın, mahvettin. Şimdi de diyorsun ki nükleerlerini de yok ettim, seni perişan ettim. Niye sen yapabilirsin? Öbür tarafta yapan var. Hazır yapan var. Madem ki derdin bu. Ama yok öyle bir şey. Neyse, fazla detaya girmek de istemiyorum. Zaten herkes herkes şeyin ne olduğunu çok iyi biliyor. Biraz ekonomi açısından, para açısından, finansal açıdan bu olayları değerlendirmek istiyorum. Şimdi İran'ın vermiş olduğu bir cevap var. İran parlamentosu dünya petrol arzının %20'sinin geçtiği Hürmüz Boğazı'nı kapatma kararını onayladı. Bakın. Onaylayan kim? Parlamento. Şimdi ne olacak? İran Yüksek Konseyi'ne gidiyor bu karar. İran Yüksek Konseyi de eğer onaylarsa bunu, Hürmüz Boğazı'nı İran kapatabilir arkadaşlar.
Hürmüz Boğazı'nın yani şöyle düşünün, işte Basra Körfezi üst tarafı, kuzey tarafı, kuzeydoğu tarafı tamamen İran topraklarıyla sınırlandırılmışken alt tarafta içeride Kuveyt var, Katar var, Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri falan, böyle hem turizm bölgeleri hem de enerji bölgeleri var orada arkadaşlar. Ve dünya enerjisinin genel olarak doğalgaz, petrol, şusu busu enerjisinin %20'sinin geçtiği Hürmüz Boğazı'ndan bahsediyoruz. Şimdi burada İran'ı en çok destekleyen ülkelere baktığımızda Rusya'ydı. Rusya çark etti zaten. Putin'e sordular. Putin bak Amerika vurdu, sen ne yapacaksın? Vuracak mısın İsrail'i dediler Putin'e. Putin de dedi ki İsrail'de en çok konuşulan yabancı dil, İbranice'nin dışındaki en çok konuşulan dil Rusça. Nereye vuruyorsun dedi. Yani kendi halkıma mı vurayım dedi. Hayda, İsrail İran'ın kendi halkı, Rusya'nın kendi halkına dönüşmüş oldu birdenbire. Bu taraf gitti. Rusya bir şey yapmayacağı anlaşıldı. Çin tarafına baktığımızda da İran'ı destekleyen, şimdi sen Hürmüz Boğazı'nı kapatacağım diyorsun. Enerjinin %20'sini kapatacağım diyorsun. Dünyanın en çok enerji tüketen ülkesi Çin. Enerji fiyatlarının artması %20'den kesinti olursa fiyatlar, bir de manipülasyonlar, spekülasyonlarla yukarıya doğru doğalgaz fiyatlarının fırlaması, petrol fiyatlarının fırlaması, enerji fiyatlarının yukarıya fırlaması Çin'in işine gelmez. O zaman seni Çin niye desteklesin? Öyle ya, senin dostuz eyvallah iyi güzel de senin yapmış olduğun karar bana zarar veriyor diye Çin'den de bir şey gelemeyecek. Ve Marco Rubio, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlık yetkilisi Marco Rubio de dedi ki Hürmüz Boğazı'nı kapatmak İran için ekonomik intihar olur dedi. Aslında biraz da doğru söyledi gibi geliyor bana. İran tamamen tek kalacak gibi duruyor. Ancak diyor İran eğer kararlıysa Hürmüz Boğazı'nı kapatarak hani intihar etmek istiyorsa yapacak bir şey yok. Gerekeni zamanında geldiğinde gene yanıt veririz diye tekrardan İran'ı tehdit ediyor Marco Rubio ki vurmalarına rağmen. Piyasalarda haliyle bu gelişmelere, bu jeopolitik gelişmelere sert tepki verdi arkadaşlar. Son 24 saatte 1.100 milyar, 1.01 milyar dolar likidite oldu. Kaldıraçlı işlem yapanların, stop koymadan işlem yapanların paraları lik oldu. Long açanlara baktığımızda 903 milyon dolardan bahsediyoruz. 903 milyon dolar gibi bir para Yok oldu gitti. Biz burada elimizden geldiğince defalarca arkadaşlar Bitcoin'in sata döndüğünden bahsettik. Yani kaç kere bahsettim bilmiyorum. Bitcoin'de sell sinyali var. Buy sinyali gelmeden long'tan uzak duruyoruz. Hocam niye işlem açmıyorsun? Açmıyorum ki. Yani niye paylaşmıyorsun? İşlem açmıyorum ki paylaşayım arkadaşlar. Burada sell sinyali var. Short'la idare ediyorum. Ve short işlem long işlemlere göre bana göre çok daha tehlikeli olduğundan pek paylaşmıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Ben kendi namıma shorts'larla kısa vadelerle ilave böyle işlemler yapıyorum. Ne zamana kadar? Buy sinyali gelene kadar. Buy sinyali gelene kadar bir işlem beklemeyin arkadaşlar. Şu an için ne yazık ki sell sinyali devam ediyor. 100 bin dolarda kaybedildi. Ne yazık ki kıymetli dostlarım. Evet, başka arkadaşlar ne olduğuna şöyle bir devam ettiğimizde en büyük zarar arkadaşlar Bitcoin paritesinde olmuş. Bitcoin dolar paritesinde Huobi borsası yeni adıyla HTX borsasında olmuş. 33.45 milyon dolarlık bir işlem ne yazık ki lik olmuş sevgili dostlar. Amerika Birleşik Devletleri, İran gerilimi, İsrail gerilimi ki İsrail devam etmek niyetinde, bombalamaya devam edeceğini açıkladı. Bu işler temizlenmeden ne yazık ki Bitcoin tarafında bir yükseliş beklemiyoruz arkadaşlar. Yükseliş ne zaman gelir? Yükselişin geldiğini hangi seviyelerin üstünde attığınızda anlarız. Bu hareketli ortalama 101.284'ten geçiyor. 101.284'ün üzerine atmadan herhangi bir alım falan önermiyorum. Bir kademe dahi alım önermiyorum. Bir kademe dahi. Ama güçlü al için, daha doğrusu hani bir kademeyi 101.284'ün üzerine attık. Birinci kademeyi alırız. 105.246'nın üzerine atarsa ki bu 106, 106, 106 dediğim yer hareketli ortalama aşağılara kadar geldi. 105.246'ya kadar indi. 105.246'nın üzerine atana kadar da güçlü al, ikinci alımı, gerçek alımı ne yazık ki önermiyorum. Bitcoin'de düşen trend devam ediyor. Bitcoin'de sat sinyali ne yazık ki devam ediyor. 100.400 direnci kaybedildi, desteği kaybedildi. Bir alt desteğimiz 97.800. 97.800 bizi çağırıyor arkadaşlar. 97.800'e inmeden ya da 101.400'ün üzerinde atmadan en ufak bir alım önermiyorum. Görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın. Altcoin'lere bakalım. Total 3'e bakalım. Total 3'te de sevgili dostlar sell sinyalimizi aldık. Ne zaman aldık?
11 Haziran'da aldık ve o gün bugün düşüyoruz ne yazık ki. 787 ilk destek bölgemizde, buralardan belki dönebiliriz derken aşağıya 745'ler bir alt desteğimizdir kıymetli dostlarım. Others'a baktığımızda, daha küçük böyle minik altcoin'lere baktığımızda da burada da buy sinyali ne yazık ki sell'e döndü. Buy sinyali ne yazık ki kısa sürdü ve sell sinyaliyle beraber 218'in altına sarktık. Bir alt desteğimiz 182. Özetlersek sevgili dostlar, Bitcoin'de de altcoin'lerde de herhangi bir dönüş emaresi görünmüyor. Altın alalım mı hocam? Petrol alalım mı hocam? Kaç gündür altın alın, altın alın, altın alın gibilerden Twitter'da paylaşımlar da yapıyoruz. Petrol fiyatları uçacak diye paylaşımlar yapıyoruz. Bitti. Şu an durun arkadaşlar. Bu fiyatlardan ne altın alınır, ne petrol alınır, ne de Bitcoin alınır. Bu fiyatlardan sadece ve sadece beklenir. Bekle gör politikasını uygulayacağız. Yarın Trump İranlı yetkililerle görüşeceğini açıkladı. Yarın Trump İranlı yetkililerle görüştükten hemen sonra bir barış emaresi, barış gibi bir şey gelirse petrol fiyatlarında da altın fiyatlarında da düşüş görebiliriz. Onun için şu an hiçbir şey almadan sadece sabırla bekliyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.